Bunları bildiğiniz vakit zaten Arapçada vokal olarak E, U, I var. Başka yok zaten. Misal Almanca'da E, Ö, Ü, I var. E var, başka var. E ile A'nın arası var. E var. E var, E var. A var. Türkçemizde bilmiyorum. Ü var, Ö var değil mi? Bunlar işte dil bilgisi. Ya Sami dillerinde İbranice, Aramice şeylere bakın. Ya adamlarda Ö yok, Ü yok. Sen nasıl dersin ki galü künü hüden selamün aleyküm. Hani selamün aleyküm gene farklı olabilir. Dilimize öyle geçmiş selam vermek. Selamün aleyküm dersin. Ama Kur'an okurken veya Arapçada ü var, U, U işte ince harfler ü okunması gerekiyor dersen bu resmen katil yani. Yani nahivde katil, nahivde küfür. Kufur fi nahu yani kufur fi luga. Abi şey lütfen arkadaşlar yani dillere biraz girin, bir dillere girin yani. Sami dillere bak, Sami diller var, Kafkas dilleri var, Türkik diller var. Ondan sonra Uralik, Finno-Uralik dilleri var. Endo-Cermen dilleri var. Ondan sonra yani diller var. Anlatabiliyor muyum? Yani hepsi aynı değil. V aynı V değil. Arapçadaki V ayrı, Türkçedeki V ayrı, İtalyancadaki V Türkçe'ye benziyor ama ayrı yine de biraz daha bastırıyorlar, sert okuyorlar. V, V, V değil. V, V, V biraz daha F, F'nin karışımı gibi. Yani siz her şeyi aynı bile şey yapamazsınız ki. İspanyolcadaki V ayrı değil çünkü İspanyolca'da V yok. Bu da yeni değil mi size? İspanyollar misal nerede V görürseniz B diye okuyor. Veya B'in ve V ile B'nin karışımı okuyorlar. V diyorlar. V biraz titretiyorlar. Biraz titreşim oluyor ama V demiyorlar. Yani dental değil. Dil bilgisini bilmiş olsanız bilirsiniz bu şeyleri yani kavramları. Dental, mahreci dental olarak değil yani. Dişlerle değil. Türkçemizde dişlerle. Ama siz Arapçada Sami dillerinde dental değil V, vav harfi. Bilabial olarak geçiyor. Bilabial. İki dudakla gerçekleşen bir harf. V, V, V ve değmiyor. V, V, V de değil. Bunu siz vegalu diyemezsin işte. V. Vele dalin diyemezsin çünkü V yok Arapçada. Üst dişler alt dudağa değmiyor Türkçemizdeki gibi. Bunu ne zaman anlayacaksınız? Ayrıyetten.